Oha çok güzel olmuşsun.
Ben yaptım. Teşekkür ederim.
Hazırsak başlayalım.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Siz hazırsanız o zaman başlayabiliriz. Tamam. Kamera.
Biraz şu tarafa baksana.
Kestik.
Ne oldu?
Yok. Yok olmuyor yani. Böyle olmadı kainatla ya. Yani zaten benim aklımdaki de böyle bir şey değil. Ya belgesel çekiyoruz, böyle biraz canlandırma gibi oldu, olmadı.
Anladım yani tabii sen yönetmensin ve kafanda bir şeyler var. Sen de haklısın.
Eyvallah.
Ama yani işin de kötü olmasını çok istemiyorum ben. Yani bence güzel gözüküyor. Çok da kötü değil. O yüzden de biraz devam edelim. Olmazsa en sonunda senin dediğine döneriz yani.
Peki.
Memo.
Şimdi bu tarafa doğru. Evet kal. Harika, harika, harika poz. Sakın. Bir şey söyleyeyim mi? Şunlar biraz şey oldu biraz. Böyle biraz daha kulak arkasına atsak daha güzel. Çok güzel. Şimdi tam objektife bak.
Kestik.
Ne oldu ya?
Ya çok yakın oldu ya. Biraz açalım arayı. Zaten ışık da iyi değildi. Tamam, başla.
Peki. Biraz bu tarafa bakar mısın şöyle? Ha? Şöyle yapalım.
Ya kestik.
Vaktimiz yok, vaktimiz. Kamera, oyu.
Çok güzel. Bir de seni buraya alayım mı? Gel, gel. Şimdi buraya gel. Burada da iki elini böyle aç iyice. Bu elini buraya koy, bu elini.
Kestik, kestik. Allah Allah, bir dakika ya. Uçak geçiyor.
Uçak.
Kamera. Kestik. Kestik.
Daha kayda girmedik.
Ha.
Kayıt!
Kestik.
Sana ne oluyor?
Kestik. Ne çekiyorsun abi? Kana film mi çekiyorsun?
Hiç. Hadi işine bak abi, hadi. Hadi.
Kamera. Oyu. Kesiyorum.
Yine ne oldu ya?
Olmuyor abi, olmuyor. Ya iyi fikir ama çalışmıyor Alp'cim.
Kusura bakma arkadaşım ama ben senin derdini anlayamadım ya. İstersen daha fazla uzatmayalım ha. Arkadaşlar çok özür diliyorum hepinizden. Ben daha fazla burada kalamam yani. Teşekkür ederim.
Alp! Abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Gerçekten ne yapıyorsun sen Can?
O soruyu asıl benim sana sormam lazım. Asıl sen akşam sekizde ne yapıyorsun Kainat? Ha? Kimle baş başa yemek yiyorsun?
İş yemeği o bir kere.
Ya iş yemeği. Ben bilirim o iş yemeklerini. O iş yemekleri öyle iş yemeği diye başlar, sonra başka yerlere gider. O yüzden bana anlatma.
Alp Bey, konuşabilir miyiz? Kay öte kay. Kay azıcık.
Ya ben onun için neler yapıyorum?
Ya tamam üzülme ne olur.
Ya nasıl üzülmeyeyim Almila? Baksana her şey yarım kaldı. Alp gitti, yönetmen gitti. Herkesin morali bozuldu. Ya biz nasıl toparlayacağız bu işi bundan sonra?
Abi niye kesip durdun sürekli?
Konuşturmayın beni şimdi, tamam mı?
E, gayet iyi gidiyordu çekim.
İyi falan gitmiyordu. Daha çok kainatın içine düşmeye doğru gidiyordu.
Saçmalama Can. Öyle bir şey olsa biz de arıza çıkarırdık herhalde, değil mi?
Neyse ya, zaten olan oldu. Konuşmanın bir anlamı yok artık.
Ya Can, kız senin için ne kadar uğraştı farkında mısın? Her şeyi organize etti, Alp Kırşan'ı ikna etti. Ya şu yaptıklarını bir otur düşün. Kainat'ı üzmeye, kırmaya değer mi sence? Ki bir de kızın hiç suçu yok, bunu sen de biliyorsun.
Arkadaşlar, ya biliyorum hepiniz benim için toplandınız. İşinizi gücünüzü bıraktınız. Elinizden geleni de yaptınız biliyorum ama ben berbat ettim her şeyi. Ya gerçekten çok özür dilerim.
Eee ne duruyoruz? Show must go on oğlum. Hadi zaten ışığı da beğenmemiştim.